Gündelik yaşamın absürt labirentlerinde kaybolmaya hazır mısınız? Sıradan görünen olayların beklenmedik, gerçeküstü ve çoğu zaman mantık dışı bir komediye dönüşebileceğine inanıyor musunuz? Öyleyse, Türk televizyon ve dijital içerik tarihinde kendine özgü bir yer edinen Gibi dizisi tam da bu soruların cevabını sunuyor. Bu dizi, sadece bir komedi yapımı olmanın ötesinde, içinde yaşadığımız toplumu, insan ilişkilerini ve varoluşun kendisini hicveden derinlikli bir ayna görevi görüyor. Gibi dizisi, 2021 yılında Exxen platformunda yayın hayatına başlayan, Ömer Sinir'in yönetmenliğini üstlendiği, Feyyaz Yiğit'in senaryosunu kaleme aldığı ve başrollerinde Feyyaz Yiğit, Kıvanç Kılınç ve Ahmet Kürşat Öçalan'ın yer aldığı özgün bir yapım olarak karşımıza çıkar. Dizi, sıradan görünen üç arkadaşın, Yılmaz, İlkkan ve Ersoy'un başlarından geçen, her defasında akıl almaz bir boyuta ulaşan olayları konu alır. Her bölüm, çoğu zaman tek bir ana fikir etrafında şekillenen, o fikrin absürtlükte zirveye çıktığı bağımsız bir hikayeyi anlatır. Ancak bu bağımsızlık, karakterlerin değişmez mizahi dinamikleri ve olaylara verdikleri tepkilerle birleşince, Gibi'yi bütüncül bir deneyim haline getirir. Gibi'nin mizah anlayışı, alışılagelmiş komedi formüllerinden oldukça uzaktır. Dizi, durum komedisi, kara mizah ve absürt komedinin unsurlarını harmanlayarak kendine has bir dil yaratır. Bu dil, karakterlerin gündelik olaylara verdikleri aşırı mantıklı ama bir o kadar da saçma tepkilerden, anlamsız detaylara takılmalarından ve birbirlerini absürt bir şekilde ikna etme çabalarından beslenir. Diyaloglar, zekice yazılmış kelime oyunları, göndermeler ve karakterlerin birbirlerine karşı kullandığı kendine özgü üsluplar sayesinde her an beklenmedik bir yöne sapabilir. Mizahın kaynağı çoğu zaman karakterlerin kendi benliklerini, hırslarını ve toplumsal normlara uymaya çalışırken içine düştükleri çelişkileri gözler önüne sermektir. Dizinin temelini oluşturan üç ana karakter, Yılmaz, İlkkan ve Ersoy gibi evreninin vazgeçilmez sütunlarıdır. Feyyaz Yiğit'in canlandırdığı Yılmaz, grubun fikir babasıdır. Genellikle sorunların kaynağı olan, parlak sandığı ama çoğu zaman felaketle sonuçlanan planlar yapan, manipülatif ve inatçı bir karakterdir. Olayları her zaman kendi lehine çevirmeye çalışan, bitmek bilmeyen enerjisiyle hem kendini hem de arkadaşlarını olmadık durumlara sokar. Kıvanç Kılınç'ın hayat verdiği İlkkan, genellikle Yılmaz'ın saçma fikirlerine karşı çıkan, mantıklı argümanlar sunmaya çalışan, ancak her seferinde Yılmaz'ın ikna gücüne veya olayların absürt akışına yenik düşen, bir nevi mağdur konumundaki arkadaştır. İlkkan'ın çaresiz isyanları ve bıkkın halleri, dizinin en komik anlarından bazılarını yaratır.
Ahmet Kürşat Öçalan'ın canlandırdığı Ersoy ise grubun en masum ve saf üyesidir. Genellikle olayların pasif bir katılımcısı olan, çoğu zaman ne olup bittiğini tam olarak anlamayan Ersoy, olaylara verdiği şaşkın tepkilerle izleyiciye farklı bir bakış açısı sunar. Bu üç karakterin dinamikleri, değişmez arkadaşlık bağları ve her bölüm yeni bir maceraya atılmaları, dizinin tekrar eden ama asla sıkmayan formülünü oluşturur. Gibi dizisi, sadece güldürmekle kalmaz, aynı zamanda Türkiye toplumuna ve insan doğasına dair keskin bir hiciv sunar. Dizinin ele aldığı temalar arasında bürokrasi, toplumsal ikiyüzlülük, statü düşkünlüğü, popüler kültürün yüzeyselliği, erkeklik mitleri, arkadaşlık ilişkilerinin karmaşıklığı ve tüketim çılgınlığı gibi birçok unsur bulunur. Uyarı, spoiler içerir. Dizi, en sıradan toplumsal durumları bile absürt bir mercekten geçirerek inceler. Örneğin, bir ev ziyaretçisi olmanın incelikleri, mahalle baskısı, internetin günlük hayata etkileri veya basit bir alışverişin nasıl bir krize dönüşebileceği gibi konular, gibi de işlenirken beklenmedik boyutlara ulaşır. Karakterler, içinde bulundukları toplumsal düzenin dayattığı rolleri sorgulamadan kabul etmeye çalışırken, aslında bu rollerin ne kadar anlamsız ve komik olduğunu gösterirler. Bir bölümde bir fok balığı almanın veya bir şeytan tüyü bulmanın toplumsal statü ve itibar üzerindeki etkisi gibi konular, dizinin eleştirel mizah anlayışının doruk noktalarını temsil eder. Bu tür bölümler, insanların ne kadar basit ve yüzeysel şeylere değer atfedebileceğini, algının gerçeğin önüne nasıl geçebileceğini ironik bir dille ortaya koyar. Gibi'nin arka planındaki felsefi akımlar incelendiğinde, dizinin en belirgin şekilde absürdizm ve postmodernizm ile bağ kurduğu görülür. Absürdizm ve varoluşsal komedi. Absürdizm, özellikle 20. yüzyılın ortalarında Albert Camus gibi düşünürlerle öne çıkan bir felsefi akımdır. Camus, yaşamın kendiliğinden bir anlam taşımadığını, insanın anlam arayışıyla evrenin sessizliği arasındaki bu uyumsuzluğun absürt olduğunu savunur. İnsan, bu absürtlükle başa çıkmak için ya intihar etmeli, ya varoluşsal bir sıçrayışla sahte bir anlam yaratmalı ya da absürtlüğü kabullenip isyan etmelidir. Gibi dizisinin karakterleri, özellikle Yılmaz ve İlkkan, bu absürt varoluşun içinde sisifosvari bir çaba içindeymiş gibi görünürler. Her bölümde yeni bir anlamsız girişime kalkışırlar, bu girişimler genellikle fiyaskoyla sonuçlanır, ancak onlar bir sonraki bölümde yine aynı enerjiyle yeni bir absürtlüğe atılırlar. Onların bu bitmek bilmeyen, nafile ama ısrarcı çabaları, absürdün kabullenilmesinin bir tür komik yansımasıdır.
Karakterler, yaşamın anlamsızlığını doğrudan sorgulamasalar da, eylemlerinin ve içinde bulundukları durumların anlamsızlığı, dizinin temel mizah kaynaklarından biridir. Onlar, toplumsal beklentiler, kişisel hırslar veya tamamen rastlantısal olaylar sonucunda ortaya çıkan absürt durumlarla karşılaşırlar ve bu durumları aşmaya çalışırken daha da derin bir absürtlük bataklığına saplanırlar. Bu, bir yandan izleyiciyi güldürürken, bir yandan da modern insanın kendi varoluşuyla, anlamsız rutinleriyle ve bitmek bilmeyen tüketim döngüsüyle yüzleşmesine olanak tanır. Gibi, bir nevi varoluşsal komedi sunar. Postmodernizm ve gerçekliğin parçalanması. Postmodernizm, modernizmin büyük anlatılarına, evrensel doğrularına ve rasyonel ilerleme inancına şüpheyle yaklaşan bir düşünce akımıdır. Gerçekliğin çok katmanlı, parçalı ve öznel olduğunu savunur. Gibi dizisi, postmodernizmin bazı özelliklerini mizahi bir şekilde yansıtır. Birinci büyük anlatıların reddi. Dizide, karakterlerin eylemleri veya toplumun değerleri için belirli bir doğru veya evrensel bir anlam yoktur. Her şey, o anki duruma, karakterlerin hezeyanlarına ve rastlantılara bağlı olarak şekillenir. Toplumsal normlar, ahlaki kurallar ve mantık çoğu zaman bükülür, çarpıtılır veya tamamen görmezden gelinir. İkinci meta anlatılar ve kendi kendine referans, dizi, bazen kendi varlığını veya komedi yapısını ima eden espriler içerebilir. Bu tür meta anlar, gerçekliğin ve kurmacanın sınırlarını bulanıklaştırarak postmodern bir tat verir. Üçüncü yüksek ve düşük kültürün karışımı gibi, hem entelektüel göndermeler hem de halk tabirleri, gündelik diyaloglar ve düşük sayılabilecek komedi unsurlarını bir araya getirir. Bu, postmodern sanatın tipik bir özelliğidir. Dördüncü gerçekliğin inşası gibi de karakterler genellikle kendi gerçekliklerini yaratır veya mevcut gerçekliği kendi çıkarlarına göre yeniden yorumlarlar. Yılmaz'ın ikna kabiliyeti sayesinde, en saçma fikirler bile bir anda gerçek veya mantıklı hale gelebilir. Bu durum, gerçeğin dışarıdan verilen bir şey olmaktan çok, insanlar tarafından inşa edilen bir yapı olduğunu ima eder. Beşinci karakter gelişiminin yokluğu, postmodern karakterler genellikle doğrusal bir gelişim göstermezler. Gibideki karakterler de böyledir. Her bölüm aynı hataları tekrarlarlar, aynı döngüye düşerler ve temel kişilik özellikleri değişmez. Bu durağanlık, hikaye anlatıcılığının geleneksel yapısına bir meydan okumadır. Gibideki diyaloglar, postmodern düşüncenin bir başka yansımasıdır.
Kelimelerin ve anlamların kayganlığı, yanlış anlamaların ve çarpıtmaların komik sonuçları, dilin gerçekliği ne kadar yansıttığı veya ne kadar inşa ettiği sorusunu mizahi bir şekilde ele alır. Karakterler, kelimelerin literal anlamlarına takılırlar veya bağlamından kopararak absürt sonuçlara ulaşırlar. Gibi dizisi, tüm bu felsefi göndermeleri ve toplumsal eleştirileri, izleyicinin yüzüne vurmadan, sadece güldürerek yapar. Bu sayede hem geniş kitlelere ulaşır hem de izleyicisine düşündürücü bir deneyim sunar. Dizinin başarısı, bu karmaşık felsefi katmanları gündelik hayatın içinden çıkan saf, absürt komediyle harmanlama yeteneğinde yatar. Sonuç olarak Gibi dizisi, Türk komedi tarihinde bir mihenk taşıdır. Feyyaz Yiğit'in özgün kalemi, Ömer Sinir'in yönetmenliği ve başrol oyuncularının eşsiz performanslarıyla, sadece güldüren değil, aynı zamanda düşündüren, sorgulatan ve içinde yaşadığımız gerçekliği absürt bir mercekten yeniden görmemizi sağlayan bir yapımdır. Gündelik yaşamın sıkıcılığından ve rutinlerinden sıkılanlar için bir kaçış kapısı, absürtlükle yüzleşmekten keyif alanlar için ise tam bir keşif alanı sunar. Gibi, adeta gibi görünen ama aslında hiç de gibi olmayan, benzersiz bir fenomendir. Türk televizyon ve dijital içerik sektörüne kattığı bu özgün soluk, onu yıllar boyu hatırlanacak bir kült yapım haline getirmiştir. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece benzer içerikleri kaçırmamış olursunuz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki merak yolculuğumuzda görüşmek üzere.